Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Haliniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Bir kıssa bir öz serimize birbirinden güzel iki kıssa daha ekleyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir süre oldu, biraz araya zaman girdi. Video paylaşamadım. Ama kaldığımız yerden enerjik, artık daha daha enerjik bir şekilde devam ediyoruz. Buyurun hikayemize geçelim. İyi seyirler. İlk hikayemizin adı KANAAT GİBİ DEVLET OLMAZ. Vaktiyle bir dilenci Halep çarşılarında şöyle diyordu. Ey mal sahipleri! Ey Halep olsaydı yeryüzünde dilencilik adeti kalmazdı. Dünyada dilenci diye bir sınıf olmazdı. Çarşıda pazarda dolaşan dilenci sürekli bunları söylüyordu. Ey kanaat denen devletli, neredesin? Sen bizi zengin et çünkü senin fevkinde, yani senin üstünde bir zengin, bir hazine sahibi katiyen yoktur diyordu. Biliyoruz ki Lokman Hekim gibi bir zat da sabır ve kanaatı yaşlandırmıştı. Yani bu duygularını seçmişti. Bunları seçmişti. Sabrını ve kanaatini. Yani kimse yüzünün suyunu sildirmezdi. Şu anlamda diyorum, biraz fazla mecaz kurdum galiba. Yani mecaz derken üstü kapalı diyeyim. Şöyle ki bir devletin başında duran kişiye ya da eskiye göre baktığımız zaman valilikti, ondan sonra halifelikti, sultanlıktı vesaire vesaire. Şimdi ne var? Muhtarlıktır, kaymakamlıktır, bölge kaymakamlığıdır, valiliktir, işte cumhurbaşkanlığı falan vesaire, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi, Antalya Büyükşehir Belediyesi, hepsinin başında bir şeyler var değil mi? Bir insanlar var. O zaman bunlarından bahsediyoruz. Yani aralarında bazı insanlar, şimdi biz gerçi çoğu şeyimizi yazarak veyahut da arayarak, gidip konuşarak halletmiyoruz değil mi? Baktık ki hallolmuyor. Ses çıkartması için, herkesin de buna onay vermesi için bir video salıyoruz işte sosyal medyaya. Ondan sonra herkes beğeniyor. Evet, altına birilerini etiketliyor. Çünkü şu anki durum, zaman nasılsa insanlar da o şekilde bunu kullanmak zorunda, uymak zorundalar yani. Zaman ilerliyor ve buna ayak uydurmak gerekiyor bir şekilde. Biz de bu şekilde isteklerimizi, arzularımızı dile getiriyoruz. Ve bunu eğer ki dile getirdiğimiz kişi, yani amacımızdaki kişi, eğer ki bunu vurdum duymaz deniyorsa buradaki hikayedeki gibi oluyor yani. KANAAT GİBİ DEVLET OLMAZ. Yüzü suyu. Burada da mesela şey cümlesi kurmuş.
Bir adam ona buna yüz suyu dökmeye başladı mı artık onun haya damarı yavaş yavaş yırtılmaya başlar. Eğer kendine gelip kanaat ile sabrı birleştirmezse yüz suyu dediğimiz o kıymetli değeri uçar gider. Yüz suyu birazcık şey böyle, kendine laf getirmemek. Hani kendine laf getirmemek şu anlamda, yanlış anlamayın. Asla hani insanlara göre biz yaşamıyoruz, millete göre yaşamıyoruz. Bir kitap var, bir rehber var, doğrular yanlışlar var, nefis var, şeytan var. Zaten nefis ve şeytan olmasaydı biz büyük ihtimalle doğruları ayırt edemeyecektik ya da rehber olmasaydı doğruları göremeyecektik. Bu doğrular çerçevesinde, ahlaki değerler çerçevesi içerisinde bir kişiye söylenen şey yapılmıyorsa, vurdum duymaz, bana dokunmayan yılan bin yaşasın gibi sözlerle hayatını devam ettiriyorsa bu kişi kanaat sahibi değildir, sabır sahibi değildir. Yüz suyu gitmiştir, ar perdesi yırtılmıştır gittikçe. Yani yırtılmış dediğim şöyle, ta Hazreti Adem'den bugüne kadar gelen, Hazreti Adem olsun, Hazreti Musa olsun, Hazreti Yunus, Hazreti Zekeriya vesaire vesaire son peygambere kadar, hatta günümüze kadar, bugüne kadar. İleride de devam edecek olan bir söz bu. Haya perden yırtıksa dilediğini yap. Bu hikayede tek söyleyeceğim cümle bu. Haya perden yırtıksa dilediğini yap. Yani bu kıssamız böyle. Şimdi buyurun geçelim ikinci hikayemize. İkinci hikayemizin adı ise iyiliği başa kakmak. Parantez içinde şemsiye diyeyim size. Bir gün bir adam yağmuru çok fazla ıslanır ve arkadaşının dükkanı o arada denk gelir. Hemen içine girer. Bekler bir yarım saat falan. Ama yağmur dinmeyince arkadaşı der ki ya ben eve gitmem gerekiyor. Fakat ıslanacağım. Arkadaşlar al bari şu şemsiyeyi emanet, bir şey olmaz der. Arkadaşından şemsiyeyi alır. Yağmurda ıslanmadan evine doğru gider. Ondan sonra aradan biraz zaman geçer. Birkaç gün geçer. Arkadaşıyla birkaç sefer karşılaşır. Bir bankta otururken karşılaşır. Arkadaşı şemsiyeyi veren kişi der ki, ha bu arada şemsiyeyi alan iyi insan şemsiyeyi ertesi günün sabahında sapasağlam bir şekilde aldığı gibi teşekkürünü ileterek o şemsiyeyi yerine bırakır, sahibine verir. Ondan sonra bir iki gün geçiyor ve bankta karşılaşıyorlar. Şemsiyeyi veren kişi diyor ki ya o yağmurda sana şemsiyeyi vermeseydim hal ne olurdu? Adam böyle söyleyince şaşırır tabii. Sonuçta biz diyoruz ki sağ elin verdiğini sol el görmesin. Bu elin verdiğini bu görmesin, bu elim arkamda kalsın da kameraya çekeyim diyerekten bahsetmiyorum yani. O bambaşka bir konu. Demek istediğimi siz anlamışsınızdır. Yani bir iyilik yaptığınız zaman iyiliği yaptığınız kişi, iyiliği yapan kişi ve bu ikisini yaratan kişi bilmesi gerekiyor. Ha şunu da söyleyeyim. Şimdi ya ben iyilik yapacağım. Babamın parası gideyim iyilik yapayım. Annemin parası gideyim iyilik yapayım. İşte ailemin parası gideyim iyilik yapayım. Durum o zaman farklı olur.
O iyiliği yaparsın. Artık bir ekmek vermişsindir, 20 lira mı vermişsindir, arasından 50 lira çıkartıp birine bir şey alıp para değil de bir eşya olarak vermişsindir, ayağı üşümesin diye ayakkabı almışsındır falan durumunu gördükten sonra eve gelirsin, kimseye yine bahsetmezsin. Anne baba bu kadar bu kadar para vermiştiniz ya da bu kadar param vardı. Ya ben yolda böyle birbirini gördüm. Gittim ayakkabı veya artık her ne aldıysanız ya da para olarak mı verdiyseniz bunu yaptım. En azından sebebini bilsinler. Bu başkalarının gördüğü sevabın azaldığı anlamına gelmiyor. Tam tersi ailedeki güveni biraz daha fazla artırır. Burada durum yine aynı. Bir elin verdim, bir el yine görmemiş oluyor yani. Şemsiyeyi veren arkadaş her seferinde karşılaştıklarında şemsiyeyi vermeseydim halin ne olurdu? Bir süre sonra şemsiye alan kişi şemsiyeyi aldığına bin pişman oluyor. Ve en son karşılaştıklarında bir havuz kenarında bir parkta oturuyorlar. Arkadaşı geliyor. Aa merhaba, nasılsın, iyiyim, sen nasılsın falan. Ya sana o gün şemsiyeyi vermeseydim halin ne olur der. Artık canından bezmiş olan insan birden oradaki... Sevgili dostlar, bu arada çok sevdiğim bir kardeşim desem, daha daha sevdiğim bir kardeşim desem, çok iyi bir dostum mu desem bilemedim. Yeni bir kanal açtı kendisi. Genç Teker adında, yani genç olmaya benziyor biraz aslında. Sadece genç aynı. Genç Teker adı altında motovlog kanalı açtı. Orada da trafikte yaşanan olaylar, işte kendi gördüğü, yaşadığı olaylar, tanıklık ettiği, yardım ettiği sokak hayvanları olsun, insanlar olsun. Tabii bunu kuryelik hayatı içerisinde yapıyor. Ayrıca işte nasip olursa hedefi de herhalde yeni motorlar almak, yeni yeni insanlara dokunmak. Şimdi amaç aslında şurada şu. Onun da amacı şöyle çünkü. Şunu da söyleyeyim. Amaç, şimdi baktığımız zaman imam sadece cami içerisinde vaaz verir, değil mi? Hatta ben bir şeye şahitlik ettiğimi hatırlıyorum. Caminin altında kıraathane, kahvehane daha doğrusu yapmış. Kıraathane biraz daha kitap evi gibi duruyor. Ama bu kahvehane. İmam aşağı iniyor kahvehaneye. Diyor ki camide namaz kılırken bu aşağıdaki televizyon sesini kısın. Hani ayetin arasını karıştırıyor, günaha girersiniz diyor. Ha, bu arada üstte namaz kılınacak. Sen bir erkek olarak kahvehanede televizyon açacaksın. Bu çok büyük bir yanlış. Bunu geçtim. Ve oradan birisi kalkıyor diyor ki hoca sen git caminde vaaz ver. Bu bilgileri caminde söyle. Senin sözlerin camide söker. Bu ön yargıları kırmak için ne bileyim işte bir tıp okuyan bir doktorun, ne bileyim işte bir pilotun, askeride çalışan birinin, İşte can kurtaranlık yapan, bilmiyorum taekwondo branşında bir şeyler yapmış kişi, sivil toplum kuruluşlarında sürekli parmağı olan, orada burada herkes tarafından tanınan birilerinin bu konu hakkında, yani din, ahlak, İslam hakkında konuşması insanları daha fazla çekecektir. Şimdi mesela Nihat Hatipoğlu'nu niye dinleriz? Din ile ilgili bir şey olduğu için. Hani dini seven insan sürekli Nihat Hatipoğlu'nu dinler. Ramazan ayı hariç. Ramazan ayında bir oluyor. Adam işte bazıları edit yapmış mesela. Çekmeceden çıkar gibi Ramazan ayında çıkıyor. Orada adam bir şeyler anlatıyor artık. Nihat Hatipoğlu olur, Mustafa Topaloğlu olur vesaire vesaire gibi insanlar. Ramazan ayında bir şeyler anlatıyor değil mi? Ama biz bunu sadece Ramazan ayında dinliyoruz. Neden? Çünkü kanallarda iftar saatinde sadece bu oluyor. Ramazan bitti. Ay Allah bismillah gibi. Bu da yanlış. Şimdi bir pilotu dinlediğiniz zaman pilot bir şey açıklar. Hemen dinlersiniz değil mi? Pilot sonuçta abi adam uçak kullanıyor ya. Bu ne dese doğrudur. Mike Tyson mesela ya da Muhammed Ali. Mike Tyson mesela Müslümanların girmesinin yasak olduğu bir kafeye girip namaz kılmasına karşı ses çıkardı değil mi? Ya da herkes şey düşünüyor. Ronaldo Müslüman olacak mı? Şimdi Ronaldo Müslüman olursa ne olur? Bir sürü gayrimüslim insanlar var. O insanın Müslüman olması demek çok fazla ses çıkartması demek ya. Bir futbolcu aşırı derece başarılı. Özüne dönecek çünkü. Dediğim gibi bir pilot, bir Mike Tyson mesela dediğim gibi kafede Müslümanların girmesinin yasak olduğu kafede gidip namaz kılması, ya bu adam bu kadar kaslı, işte boks yapıyor, aşırı derece başarılı birisi, disiplinli birisi, mükemmel bir insan. Dört dörtlük namaz kılıyor. Ben de kılmam gerekiyor. Ama bir imam dese bunu, kafeye de gitse bir namaz kılsa yeni ses getirir ama oradaki insan kadar getirmez. Çünkü imam ya zaten namaz kılacak, ne yapacak diye düşünüyorlar. Demek istediğim konu buydu. Farklı açılardan insanlara dini anlatmak, o insanın ne yaptığına bakıyorlar önce. Bir giyinişine, sözüne, geçmişine bakıyorlar sonra. Ya bu adam çok başarılı. Ya bu adam bunları yapmış. Ya adam namaz da kılıyor. Abi zekatını da veriyor. Hacca da gitmiş, gidecek belki inşallah. Ya ben niye yapmayayım? O da başlıyor namaz onun sayesinde. Burada imamlara asla kötü bir şey vermiyorum. Onlar da başlı başına kendini adamış insanlar. Sadece din yaparım, sadece şey yaparım. Her şeyim baştan sona Allah için.
Ama bizim amacımız bu bilgileri, bu İslam çerçevesi içerisindeki bilgileri daha fazla insana ulaştırmak. Ve bu da farklı farklı yerlerden. Çünkü insanlar farklı farklı yerlerde. Anlamak istemiyorlar. Yine dediğim gibi insanlardan kaynaklı olarak sadece imamlık mesleği değil de diğer mesleklerden İslam'ın anlatılmasını söylüyorum. Çünkü öyle herkes dinleyecek. İmamı dinleyen zaten dinliyor. Alimi dinleyen zaten dinliyor. Ama pilotu bir din, sürekli namaz kılan, ibadet eden birisi ya veyahut da nasıl söyleyeyim, bunlarla ilgisi olmayan insanlar gidip pilotu dinler. Çünkü uçak seviyor adam. Ama uçak severken artık hepsinde kontak açma şeyi vardır. Bütün aletlerde kontak açma şeyi var. Kontağı Bismillahirrahmanirrahim diye açtığında bu adama bak. Uçağı bile uçururken onlarca yüzlerce mühendisin yaptığı şeyi bile Allah'ın adıyla açıyor. Demek ki bu olmasa bu uçak çalışmayacak. Demek o ki her işte Allah'ı aramak, Allah'ın adıyla başlamak gerekiyor. Dipnotum buydu. Genç Teker kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun için de bildirimleri açmayı, ona da beğeni butonlarını yardırmayı unutmayın. O da motorcu kısmından motorculuk, kuryelik yaparak insanlara biraz daha Allah'a yaklaştırma peşinde olacağını düşünüyorum. Artık canından bezmiş olan insan birden oradaki havuza atlar. Çıkar dışarı, sen şemsiye vermeseydin halin böyle olacaktı. Yeter be, bu nedir? İnsan bir iyiliği 50 kere 100 kere bir insanın başına kakar mı ya? Senin arkadaşlığın da senin başına kalsın. O günden sonra daha arkadaşlık falan vesaire etmez. O yüzden ne diyoruz değerli dostlar? Allah böyle kötü huylu arkadaşlardan, dostlardan cümlemizi korusun inşallah. İki kıssamızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza uzun zamandır belki söylemiyorum ama abone olmayı, videoyu beğenmeyi, küçücük nokta dahi olsa, gerçi nokta atmayın yorum olarak ama <laughs> küçücük bir cevap da olsa yorum yazmayı unutmayın. Bu bizim biraz daha yukarı taşımamıza, biraz daha insanlara ulaşmamıza, alacağımızı, vereceğimizi, birbirinizin arasındaki münakaşayı falan bir vazgeçin. Bu dünyadaki yaptığımız her şey Allah rızası için. Tabii illaki şimdi aklıma şu geldi. İmamlar para alıyor değil mi? Para karşılığında gidiyor namaz kıldırıyor. Ya imam zaten yapacak. Yanlış mıyım? Doğru. Şu an günümüzdeki imamlar ne? Parasını alıyor. Gidiyor ibadetini yaptırıyor. Hem aynı zamanda hem para kazanıyor, hem insanlara namaz kıldırıyor, hem sevap kazanıyor. Değil mi? Hem bu dünya hem diğer dünya.
Ya imamlar para kazanıyor işte bu işi yapmak zorunda falan. Böyle bir şey yok öncelikle, onu söyleyeyim size. Önceden neydi? Doğu tarafında daha doğrusu söyleyeyim, hala da var. Bir şeyh olsun, bir alim olsun, bir önder olsun. Onlara devlet eskiden, çok eskiden yani o insanlara maaş falan bağlatmazdı. Ama önceden ne vardı? Oranın halkı, oranın köylüsü o imamın, o önderin, o şeyhin, o alimin, o velinin hiçbir şeyini eksik etmezdi. Şimdi insanlar hiçbir şey vermediği için haliyle devlet buna bakmak zorunda ve bazı şeyleri artık para dökmek zorunda. Bazen mesela arıyorsun, işte ya bizim buraya Yasin okunacak falan. Önceden böyle bir şey oldu yoktu. Söylüyorsun hemen geliyordu. İşi yoksa yatağından kalkar gelirdi. Sana dua ederdi. Gerçekten hakiki sevap da oydu aslında baktığınız zaman. Çünkü o zamanlar dediğim gibi oranın halkı onun bütün gelirini giderini karşılıyordu. Ama şimdi biraz daha örnek oldular, kötü örnek oldular. Arıyorsun işte Yasin okuyacaksın. Şimdi adam ya diyor ben şimdi oraya gideceğim. Nereden baksan bir 200, 300, 500, 700, 1000 lira artık neyi varsa verir diye düşünüyor çünkü. Bir saat falan orada duracak. Bir saatte 1000 lira. Kim verir? Hemen gidiyor söylüyor. Bazıları da şey yapıyor mesela, arıyorsun. Ya böyle böyle bir durum var. Sana zahmet bir gelme şansın var mı? Aa 500 lira. Bu durumu buradan buraya biz getirdik. Ne zaman ki insanoğlu bir şeyleri karşılamadı, vazgeçti, bıktı, o zaman bir şeyler bozuldu. Hatırlıyor musunuz bir hadise var. Şöyle ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden biriydi sanırsam. Taşın yani kayanın içerisinden deve çıkıyor. Ve o deveyi şu şartla söylüyorlar. O devenin suyunu vesaire hiçbir şeyini eksik etmezseniz, bu arada o Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında gerçekleşip gerçekleşmiş mi tam emin değilim ama bu hadise var olan bir hadise. Kayanın içerisinden bir deve çıkıyor ve diyor ki bu deveyi suyunu, yemini eksik etmezseniz hepinize, orada yaşayan bütün herkese yetecek kadar süt verecektir. Bakıyorlar gerçekten veriyor. Sonra bir süre sonra devenin suyunu yemini vermiyorlar. Kesiyorlar. Sonra diyorlar ki ya bu devenin suyu, sütü yani kesildi, vermiyor artık bize. Ama ne demişlerdi onlara? Bu devenin suyunu, sütünü, yemini kesmezseniz o da size suyunu, sütünü, yemini kesmez. Yani insanoğlu ne zaman bozmaya başladıysa o zaman sonuçlarına da katlanmak zorunda.
Yani o yüzden bu bilgilere daha fazla insanların ulaşması, daha fazla güler yüzlü insanların olması, daha fazla anlayışlı, daha fazla duyarlı, misafirliğe gittiği zaman kapıya karşı oturmaması gerektiğini hatırlayan insanların olabilmesi için eminim şu an bunu hatırlayan kimse yoktur diye düşünüyorum. Yani bu unutulmuş bilgilerden, ahlak tüyolarından biridir. Ama unutulmuştur bence. Misafirliğe gittiğiniz zaman şimdi şöyle düşünün. Kapı burada. Buradan giriyorsunuz içeriye. Kapının burasına oturmazsınız değil mi? Karşısına. Ya da buraya da oturmazsınız. Çünkü evin diğer odalarını göreceksiniz. Her evin, her şeyin bir mahremiyeti var ya hani. Ha, ar perden yırtıksa dilediğini yap. Az önceki hikayede söylediğim gibi o her zaman vardır. O yüzden bu taraflara değil de bu taraflara oturmak ahlak çerçevesi içerisinde olan bir şeydir. Bu düşünce bile aslında sevaptır. Güzel ahlak. Güzel ahlakın neresi zaten <laughs> ne olabilir ki? Dediğim gibi bu bilgileri herkese yayılması açısından daha fazla üstüne çıkıp daha fazla kişiler tarafından dinlenmesi için abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta olursa WhatsApp durumundadır, Instagram'dadır vesaire yaymayı unutmayın. Belki bir video başka birinin intihar etmesine engel olacak. Belki bir video ümidini kesmiş birinin kesilmemesi gerekiyor evet ama kesmiş birinin bir sözü benim bir sözüm veya onun bir sözü birbirimizi etkileyecek ve tekrardan hayata tutunacak. Bir şeyleri başarmasında bir adım kalmış birisinin belki o paylaşacağınız bilgi, bu paylaşacağınız videolar, önereceğiniz kanallar onun belki de daha daha ilham almasına, o bir adım atıp başarılı olmasını, size teşekkür etmesini, Allah senden razı olsun demesini sağlayacak. Ve belki bu da sizi bir Allah razı olsunla cennete nail edecektir inşallah. Umudumuz bu yönde. Dediğim gibi iki kıssamızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.